Araştırmacı yazar Mehmet Fatih Çıtlak hocam bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk, safa bulduk. Çok teşekkür ederiz efendim.
<coughs> Eksik olmayınız. Böyle başlangıçta bir video ile başlayalım dedik ama o tevafuk etti sizin de zaten.
Çok güzel yaptın. Çok sevdiğim, arada bir böyle benim birkaç videom vardır. Hazreti Cüneydi Bağdadi buyuruyor ki ben rabıtayı bir kedinin fare deliğindeki beklemesinden öğrendim.
Eyvallah.
Nasıl diyorlar? Bir gün baktım diyor, kedi hareketsiz bir vaziyette farenin deliğine gözünü dikmiş ama hiç oynamıyor. Böyle dikkatlice bakıyor, dikkatlice bakıyor. Ne olacak diye ben de uzaktan seyrediyorum. Bir müddet bekledi bekledi. Hakikaten de fare delikten başını gösterdi. Tehlike görmedi. Çıktı dışarıya. Konuya da uygun olmuş olsun. Dışarıya çıktı, fare kaptı. Giderken onun arkasından bakarken içimden bir ses duydum diyor. Çok kuvvetli bir ses. Gördün mü ya Cüneyt? Biz böyle kapıda bekleyene işte ikram ederiz. Yeter ki dikkatini oraya ver. Rabıta etmek istediğimde, bir şeye odaklanmak istediğimde, belki rabıta kelimesi yabancı gelir Z jenerasyonuna.
<laughs> Buyurun.
X'ten alarak söyleyeyim.
Odaklanmak diyorsunuz.
Odaklanmak diyelim, X'ten yakalayalım işi. Odaklanmak noktasına geldiğimde hep düşünürüm. Biz bir kedinin karnını doyurmak için o deliğin karşısında bekleyen kediyi doyurmaktan herhalde bize kapıya müracaat etmiş bir insanın kalbini doyurmaktan da beri değiliz. Hiçbir zaman da bundan daha düşüğünü sana vermeyiz. İşte bu çok önemli bir şey. Bazen odaklanma noktasında problem yaşadığımda otuz kırk kadar benim seyrettiğim video vardır. Onlardan biri budur. Hakikaten budur. Yani Allah Teala Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin söylediği gibi bil elsineyi halkı diyor ya, hak konuşuyor. Biz onu seyretmesini bilelim, onu anlamaya çalışalım.
Tabii.
Başka bir şey bile söylese, o küfür bile yapsa, küfürden bile la diyenden ilahe illallah diyelim, yine bu tarafa geçelim. Mevzu budur. Çok teşekkür ederim.
Ve ben
Yani kalbin safasına vesile oldu. Çok çok teşekkür ederim bu videoyu seyrettirdiğin için.
ne? Böyle e, zaten hani sözler çok denk düşüyor, e, hal çok denk düşüyor, sesin güzelliği çok başka, böyle yani sokakta bir böyle aslında bir konser vari etrafa e, duyura duyura.
Acayip. Acayip. Evet. Evet.
E, ama nerede hocam işte hakikatin karşımıza nerede çıkacağı hiç belli, yani hakikat duruyor da biz ona ne zaman tevafuk edeceğimiz, denk düşeceğimiz hiç belli olmuyor. İşte bugün bir virüs sayesinde birçok hakikatle tekrar böyle
Bu kadın, bu kadın o sokakta samimi olarak bunları söylediğine, yani hepimiz hemen hemen herkes hemfikirdir değil mi?
tabii. Ben araştırdım zaten böyle hakikaten o taraflarda dolaşan
Yani bu kadın, he, yani bu, yani şu anda e, onun yaşadığı şeyin büyük mü küçük mü olduğunu bir kenara bırakalım.
Bu hadiseyi şu anda yaşayan o kadın için o durum çok sahici değil mi?
Öyle.
Bizi etkileyen ne acaba? Onun sahiciliği. Başka bir şey daha var ama. Biz de şu anda onu duyabilecek sahiciliğe doğru yaklaştık.
Hmm.
Yoksa Allah Teala aslında sahi duygulara, gerçek duygulara, samimi duygulara sahip olduğumuzda karşıdaki samimi olmasa bile ondan alacağımızı alan ama iki samimiyet karşı karşıya geldiğinde muhakkak ortaya güzelliğin çıktığı bir manaya inanan toplumuz.